Temel besin maddeleri üreten tesisler içerisinde un, makarna, irmik ve bisküvi endüstrisi Türkiye'de oldukça yaygın ve gelişmiştir. Buna göre aşağıda verilen merkezlerin hangisinde bu sanayi kolu daha fazla gelişmiştir? Türkiye'de özellikle un ve unlu mamullerin biz daha çok İç Anadolu'da geliştiğini biliyoruz. Özellikle Konya, Ankara gibi iller bu anlamda ön planda. O yüzden biz burada doğru cevap olarak Konya'yı alıyoruz ki bazı markalar da var öne çıkan ki bunların Konya'da yoğunlaştığı ve Türkiye'de ilk sıralarda geldiğini bilmekteyiz. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisi yem sanayisinde çok fazla kullanılmaz? Şeker pancarı ki küspesinden çok fazla kullanarak yem yapılıyor. Arpa, bunun dışında çavdar, yulaf, mısır gibi ürünler yine çok fazla kullanılıyor yem sanayisinde. Ama pamuk daha çok dokuma ve yağ gibi alanlarda kullanıldığı için diğerlerine göre daha az kullanıldığını söyleyebiliriz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Dokuma ve giyim endüstrisi için ülkemizde gerekli tüm ham maddeler bolca bulunmaktadır. Dünyada rekabet gücü bulunan bu sektörümüzün bir dalı olan yünlü dokumanın aşağıdaki merkezlerin hangisinde geliştiği söylenemez. Yünlü dokuma içerisinde özellikle battaniye ve halı önemlidir. Türkiye dünyada halıcılıkta önde gelen ülkelerden birisidir. Kocaeli Hereket'e halıcılık, yünlü dokuma gelişmiş. Kayseri Bünyan'da gelişmiş. Bunun yanında Gaziantep ve Bursa illerinde yine dokumacılık gelişmiş ama Ordu'da geliştiğini söyleyemeyiz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Türkiye kimya sanayisi ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenemez? Birinci öncülümüzde Batman petrol rafinerisi ham maddenin yakınına kurulmuş tek rafineridir, ilk rafineridir ve baktığımızda Türkiye'de en küçük kapasiteye sahip rafineridir. 2. Yapay gübre üretimi iç ihtiyacı karşılayabilir düzeydedir. Değildir ki biz daha çok bunu dışarıdan alıyoruz. Kimyasal, suni gübreler dışarıdan aldığımız ürünler arasında. 3. İlaç sanayisinde Antalya ve Adana üretimin en yoğun yapıldığı kentler arasında yer almaz. Daha çok büyük kentlerde karşımıza çıkıyor, İstanbul gibi. Kimya sanayi tesisleri genelde kıyı bölgelerinde gelişme göstermiş. Doğru bir bilgidir. Ulaşımın gelişmesi burada etkili bir kriterdir. 1 ve 4 doğru oldu. Söylenemez dediği için biz 2 ve 3'ü aldık. Yani B şıkkı burada doğru cevabımız. Türkiye'de endüstrinin gelişmesinde çeşitli faktörlerin etkisi vardır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi sanayimizin gelişmesi için ülkemizde daha kolay sağlanır? Ki sermaye en büyük sorundur. Teknoloji kısmında sıkıntılarımız var. Pazar olanağı konusunda sıkıntılarımız var. Enerji ve iş gücü arasında da ki doğal gaz gibi enerji kaynaklarını dışarıdan alıyoruz. O yüzden iş gücü bunlar arasında daha kolay sağladığımız bir özellik taşıyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Türkiye'de sanayi kuruluşlarının yoğun olarak bulunduğu bölgelerde yukarıdakilerin hangilerinde artış olması beklenmez? Ki sanayileşmenin olduğu alanlarda çevre kirliliği fazla olmaktadır. Ki özellikle bacalardan çıkan zehirli gazlar, bunun yanında nüfuslanmanın da fazla olması kirliliği arttırıyor. Bölge dışına göçler çok fazla olmaz, buraya göç daha fazla olur. Ulaşım olanakları sanayinin geliştiği alanlarda gelişmiştir. Enerji tüketimi zaten en fazla enerjiyi biz sanayide tüketiyoruz. O yüzden azalma görüldüğü için bölge dışına olan göçleri aldık. Yani A şıkkı yalnız 2 doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki merkezlerden hangisinde uçak sanayisinin varlığından söz edilebilir? Türkiye'de uçak sanayisi denince iki tane kent akla gelir. Biri Ankara, diğeri Eskişehir'dir. Ki Türkiye'de baktığımızda özellikle insansız hava araçlarının üretimi son yıllarda gelişme göstermiştir. Tekrarlayalım, Ankara ve Eskişehir uçak sanayisinin geliştiği illerdir. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir sanayi kuruluşunun varlığını devam ettirebilmesi için ürettiği ürünleri pazarlayabileceği sürekli bir pazarın olması gerekir. Ancak ülkemiz sanayi ürünlerini pazarlama konusunda bir takım güçlüklerle karşılaşmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ülkemizin pazarlama konusunda karşılaştığı güçlüklerden biri değildir? ABD gibi sanayileşmiş ülkelerin sanayi malları ile rekabet edemeyişi, kalite bakımından bu sıkıntımız var. Ülkelerin ticari mallara kotalar koymaları ki sıkıntılardan bir diğeri. Çünkü kota koyulduğunda çok fazla satım yapamıyoruz. Sanayi ürünlerimizin dış ticaretin %80'ini oluşturması ki sanayi ürünlerin getirisi yüksektir. Bunun %80 gibi bir rakama sahip olması bizim için olumlu bir özelliktir. O yüzden bunu doğru cevap olarak almamız gerekiyor. Bazı ürünlerin kalite ve standart değerlerinin düşük olması zaten A şıkkının sebebi olarak bunu dikkate almıştık. İş gücü ve enerji maliyetinin yüksek olması da diğer özellikler arasındadır. Yani burada dediğimiz gibi bu olumlu bir şey olduğu için biz bunu doğru cevap olarak aldık. C şıkkı dikkate aldığımız cevap olmuş oldu. Türkiye'de ayçiçeği yağı fabrikaları Edirne ve Tekirdağ'da, zeytinyağı fabrikaları Edremit, Ayvalık ve Gemlik'te, mısır ve soya yağı fabrikaları Adana'da yaygındır. Yukarıda açıklanan ilişki aşağıda verilen il sanayi eşleştirmelerinden hangisinde yoktur? Ki bunlar özellikle bakımdan bu alanda yetişen ürünlerdir. Yani ham maddeye yakınlık ilişkisi dikkate alınmıştır. Ham maddeye yakınlık ilişkisinin dikkate alınmadığı şıkkı aramamız gerekiyor. Bursa, Balıkesir konserve ki bu alanlarda sebze ve meyve tarımı özellikle konserve yapımında daha çok kullanıldığı için ham maddeye yakın. Ordu, Giresun fındık yağı ki fındık burada üretiliyor. Kütahya, Bilecik ki toprak, toprağa dayalı seramik, porselen gibi sanayiler gelişmiş. Yine ham madde var. Maraş, Antep dokuma ki bu alanlarda pamuklu dokuma dikkate alınıyor. Niğde, Nevşehir kağıt zaten bu gelişmemiş özellik olarak. O yüzden ham maddeye yakınlık da dikkate alınmaz. Çünkü daha çok kıyılarda toplanmış kağıt fabrikaları ağaçlardan nemli iklimden dolayı. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Türkiye'nin doğusunda sanayileşme hızının yavaş olmasında, özellikle doğuyu alacağız burada, önemli olan noktalardan birisi, unsurlarından hangileri bakımından yetersiz olması etkilidir? Ham madde doğuda yeterli. Birçok yeraltı kaynağı ile birlikte yine tarımsal ürün ve ürünlerin bazı çeşitlerini görüyoruz. Ulaşım gelişmemiş çünkü yer şekillerinden dolayı, iklimden dolayı da kar yağışı ki sık sık yollar kapanıyor. Sermaye yine burada sıkıntı, iş gücü sıkıntısı zaten burada da yok. O yüzden 2 ve 3 doğuda daha fazla yetersizliği dikkate aldığımızda karşımıza çıkan özellikler ki doğru cevabımız 2 ve 3 C şıkkı oldu. Krom işleyen bir sanayi tesisi bulunmaktadır. Mobilya üretim tesisleri yaygındır. Seramik ve porselen üretimi yapılmaktadır. Petrol rafinerisi mevcuttur. Yukarıda verilenler ile haritada numaralandırılarak gösterilen kentler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalmaktadır? Krom işleyen tesisler Türkiye'de Antalya ve Elazığ'da yer almaktadır ki biz bunlara ferrokrom tesisi adını veriyoruz. Mobilya denince Kayseri gibi, Ankara gibi, Bursa gibi iller ilk başta akla gelmektedir. Seramik porselen denince Kütahya, Çanakkale, Bilecik ilk üçte sayılabilir. Bunun yanında petrol rafinerisi dediğinde Batman Türkiye'de rafineri olarak ilk kurulan rafinerinin bulunduğu ilimizdir. Bunun yanında İzmit, İzmir ve Kırıkkale gibi alanlarda da rafineri bulunmaktadır. Kars'a ait bir özellik verilmediği için burada doğru cevabımızın 4 numaralı merkez yani D şıkkı olduğu söylenebilir. Türkiye'nin ihracatında aşağıda verilen sanayi kollarından hangisinin ekonomik getirisi diğerlerine göre daha azdır? Ki otomotiv motorlu kara taşıtları ihracatta birinci sıradadır. Tekstil, yine gıda gibi önemli sanayi kolları ön plan ya da ön sıralarda yer alır. Metalurji, metale dayalı özellikle sanayiler, bunu da alabiliriz ama kağıt zaten ithal ettiğimiz bir ürün olduğu için satışta ön planda olma gibi bir ihtimali yok. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu.